Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda renekton oynuyorum. Karşıma da Aatrox var. Şu an girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Yenilmez ürünü aldım. Arkadaşlar bu maçta size Sinsi Pençe renekton oynayacağım. Renekton'u bir item aldığınız zaman arkadaşlar karakterden kaçılmıyor ve yakaladığımız kişi direkt tekleyebiliyoruz. Renekton Ace sayesinde ileri doğru atılabiliyoruz arkadaşlar. Sinsi Pençe sayesinde rakibin arkasına geçiyoruz. Hani böyle olduğu zaman da rakibimizden kaçması çok zor hale geliyor. Bir de E'mizi birimlerin üzerine kullandığımız zaman yeniden kullanabiliyoruz. Yani toplam iki kere kullanmış oluyoruz. O adam üç oldu. Minyonlar bana doğru geliyor. Takasa girmeyeceğim. Lane şu an bana bayağı bir pushlandı. Adamla geri çıktı. Büyük ihtimal totemlemeye gitti. Tamam, geri geldi. Şimdi altımdaki öfke barı doluyor. Öfke barı varken arkadaşlar yetenek kullandığınız zaman çok daha fazla vurabiliyorsunuz. Böyle minyonları alalım. İzin vermeden almamıza. W atayım. Şöyle bir Q atalım. Bence güzel vurduk. W'm geldiği zaman ben bunu kesebilirim. W'm geliyor. Biz onu kestik arkadaşlar. Adamın öleceği belliydi zaten. Renekton oyun başına hasarı çok fazla. W yeteneğini altımızdaki öfke barı elli olmadan kullanmayacağız. Yoksa fazla bir stun atamıyoruz. Bir stunlayayım. Hemen geri çıkıyorum. Hani yapmanız gereken bu. Adamla böyle takasa girip arkadaşlar geri çıkacaksınız. Birimlere saldırdığımız zaman arkadaşlar öfke barı biriktiriyoruz. Kullanacak mı E'sini? Kullanmadı. Ben ortaya doğru geleceğim. Direkt Q'ya atmıyorum. Birazdan altı level olacağım. Bu adam flash'ını kullandı. Niye bunu yaptı acaba? Ben de hemen base'e gideyim. Lan beni keser mi? Keşke Q atabilseydim. Orada ben flash adamı kilitledikten sonra bana Q atamaz diye bekliyordum. Tabi yeteneği iptal edemedik. Sonra da öldük. Keşke birazcık pasif dursaydık. Altı ama bayağı az vardı ama yapacak bir şey yok. Yani adamı kesebilirim. Base'e gittikten sonra da dişli karma aldım. İlk olarak Q fullledikten sonra arkadaşlar ikinci olarak da E'yi fullüyoruz. Q'muz sayesinde can çalabiliyoruz. W'muz sayesinde stun atıyoruz. E'miz sayesinde birimlerin içinden geçip zırhlarını azaltıyoruz. Ultiye bastığımız zaman da can kazanıyoruz. Adam geldi. Bunun içinden geçelim. Stun'ı attım. Yine içinden geçtim. Direkt adamı kestik. Renekton'un böyle bir saçma hasarı var arkadaşlar. Toptaki çoğu karakteri de bu şekilde kesebiliyor. Şimdi ben buradan stack aldıktan sonra base'e gideceğim. Şuradaki minyonları alalım. Sinsi Pençe'nin bitmesine bin gold kalmışken arkadaşlar sizden de ufak bir ricam olacak. Şimdiden bana destek olmak için ve yeni videolara kaçırmamak için şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Son zamanlarda videolardaki beğeni sayısı epey bir düştü arkadaşlar. Böyle olduğu zaman da YouTube videolarımızı daha az öneriyor. Yani sizlerin destekleri sayesinde daha da gelişebiliriz. Hemen bir stun atayım. E sen öldün ama devam etmeyecek gibi. Ulti basmadım. E'm geldiği zaman ben bunu alacağım arkadaşlar. E'mizin gelmesine beş saniye kaldı. Bakalım devam edecek mi? Bu sefer öldün ama kilitliyorum adamı. Böyle içinden geçeyim, Q atıp keseyim. Sakin bir şekilde panik yapmadan yeteneklerinizin gelmesini beklerseniz büyük ihtimalle rakipleri kesebiliyorsunuz. Adamı canı azken biraz bekleyin. Şimdi biz bu Aatrox'u yeniden kesebiliriz. Fazla vurdu gibi sanki. Yerime destekledim.
Gel buraya. Ben seni aldım ama flash'ı da gitti. Şimdi kuleyi de aldım arkadaşlar. Minyonları aldıktan sonra base'e gideceğim. Bundan sonra büyük ihtimalle artık Aatrox'u ölmeyiz. Sinsi pençeyi bitirdim. Şimdi size göstereceğim bunu. E skill'imin gelmesi lazım. Bu adamın flash'ı yok. Nerede bu? Böyle arkasına geçelim. W'ye attım, kestim. Rakibe M ile hem de sinsi pençeye yaklaştığım için bizden kaçması imkansız hale geliyor. İtem olsaydı bu Veigar'da yaklaşacaktım. Nasıl attığım zaman büyük ihtimalle keseriz. Zaten adamda ışından varmış. Bunu keser miyiz? Güzel, Malzahar aldı. Ben de asistimi aldım. Kindred şu an beni kovalıyor. Buraya Malzahar gelirse biz bunu alacağız gibi. Bir atayım, ben aldım. Base'e gidip çelik kaplama çizmeyi aldım arkadaşlar. İkinci tem olarak Mahvolmuş'a gideceğim. Üçüncü olarak da büyük ihtimalle Vahşiler alırız. Adam ulti bastı. Biz öldük galiba. Buradan benim bir çıkmam lazım. Yani ölecektim, mecburen flash'ı kullandım. Bizim Jhin de alt taraftaymış. Şu an sinsi kılıcım var. Birisi buraya gelirse büyük ihtimalle keseceğim gibi. Bekleyelim. Aatrox o tarafa doğru gidiyor. Tepede Kindred var. Gel buraya. Bunu stun attık arkadaşlar ve kestik. Sinsi kılıç item Renekton'la bayağı bir iş yapıyor. Rakipler böyle kaçamıyorlar. Şimdi Kindred ölürken arkadaşlar hemen alameti alacağım. Sonra büyük ihtimalle bunu mid'e salarız. Buraya Aatrox geldi. Bizim bu adamı kesmemiz lazım arkadaşlar. Umarım ben bunu çaldırmam. Tamam, çaldırmadık. Alameti de aldım. Büyük ihtimalle bunu da alacağız. Sinsi kılıcım var. Şuna bir stun atayım. Q'ya atıp kestim. Hemen şimdi bunu mid'e salalım. Mid'de Veigar vardı. Büyük ihtimalle geriye çıkacak. Ben buna ele yaklaştığım zaman büyük ihtimalle bunu da keseceğiz gibi. Alametin canı bayağı az kaldı. Bir kere daha kuleye vursun. Şu an bayağı güzel oldu. Buraya da çok fazla vurdu. bin beş yüz para oldu bende. Ben zorlamadan base'e gideyim. Mahvolmuş'u bitireyim. Normalde şu an daha da tek atmak için Renekton'a tahsiller alabilirim. Ama araya girdiğim zaman sıkıntı olur. Yani üç kişi falan bana dağıldığı zaman kesebilirler. O yüzden strike almak daha mantıklı. Aatrox büyük ihtimalle buraya gelecek. Evet, geldi. Ben buna takasa girmemem lazım. E, girersem büyük ihtimalle kaybederiz gibi. Acaba keser miyim? Aslında kesebilirim ya. Gel buraya. Hemen keselim bunu. Aatrox'u kesemem diye bekliyordum. Adamı çelik kaplama çizme de vardı ama çok fazla vurduk yani. Bu kadar vurmamı beklemiyordum. Rakan'ı kestik. Atayım stun'ı. Güzel, bunu da Jhin aldı. Şu an çok öndeyim diye gaza gelip de adamlara girdiğim zaman arkadaşlar stun yediğimiz zaman direkt öleceğiz. Çünkü üstüme zırh yok. Yani hasarım fazla da zırhım olmadığı için ve canım da. Fight'larda bizi bayıltacaklar. Hemen geri çıkıyorum. Nasıl bana o kadar fazla vurdu ya? Ulti de bastım. Üstünde büyü direnci olmadığı için Veigar'dan bin dört yüz yetmiş beş hasar almışım. Bunun için de mecburen biz ruh gömleği alacağız. Biz fight'lara eksik giriyormuşuk. Bizim Lili'ye kestiler. Adam sıfır dört oldu.
Şu an öldüm galiba ya. Bende flash yok. Keşke adamı dalmasaydım. Bizim takımdakiler Lilia'ya flame yapmaya başladılar. Takım savaşlarına gelmiyor, farmlıyor diye. Benim takım savaşına dikkat etmem lazım. Yani yavaştan ölmeye başladık. Araya girdiğim an beni kesiyorlar arkadaşlar. O yüzden dikkat etmem lazım. Veigar da Zhonya almış. Ben yine stun yedim. Yine öldüm. Bu adam bizi tekliyor ya. Veigar'da iki tane item olmasına rağmen çok fazla vuruyor. Bizim direkt bu adama girmemiz lazım da. Adamlar stun attıkları için çok zor oluyor. Ben kilitleyeyim mi bunu? Kilitleyemeyeceğiz gibi. Nerede bu? O zaman şunu keselim. Tam stun'ı yemedik. Güzel, bunu kestim. Şu an bunları da alırız. Veigar'ın stun'ı yok. Direkt Veigar'a girmek lazım. Tabi nasıl gireceğiz? Bizim Jhin'i tekledi bunlar. Kindred da kasmaya başlamış. Bu beni de keser. Arkası olduğu için. Biz direkt şöyle kule altına doğru gidelim. Şu an bizim Malzahar da geride. Bu oyunu nasıl alacağız bilmiyorum arkadaşlar. Ben bunu kestim mi? Kesemedim galiba. Evet, kesemedik. Bu çok fazla vuruyormuş. Bu maçı kazanmak şu an gittikçe zorlaşıyor. Bizimkiler barona girdiler. Bunun arkası vardır ya. Evet. Gel buraya. Bunu keselim. Adam bizi almasın. Umarım flash'ı yoktur. Aim'in gelmesi lazım. Şifasını da kullandı. Bizimkiler baronu aldılar. Ben de adamları baitlemiş oldum. Umarım bu baron buff'ı sayesinde arkadaşlar bizimkiler şu an bir şey yapabilir. Bu kademi verdiğimiz zaman sıkıntı olacak. Ben tek mi yedim? Öldük galiba. Şu Veigar'ı keselim. Adam ulti bassaydı bizi alacaktı. Benim şimdi ultim geliyor. Kademi verdik. Kötü oldu. Bizim şu an jungle yok gibi bir şey. Nasıl stun atayım? Ölmedi mi o? Hadi ölsün. Güzel öldü. Şu an bunu da kesebilirim. Stun değdi. Ben de stun attım. Hemen bunu da keselim. Karşıdaki Veigar öldüğü zaman fightları kazanıyoruz da Veigar varken çok zor gibi. Takım savaşına önden ben girdiğim zaman direkt beni eritiyorlar. Bu Veigar'ı yakalamak lazım. Nerede bu? Tamam, bu sattı şu an. Şunu bir keselim arkadaşlar. Bende ulti yok. Şunların üstüne gideyim, biraz korkutayım. Tabii hiç bana bakmadılar. Bunlarda kadim de var ya. Yani zorlamayalım. Yoksa beni de alacaklar gibi. Burada beklesem. Buraya Kindred gelse. Ben hemen şuradaki kuleyi açayım. Xayah buraya gelecek gibi. Bunu bir keselim arkadaşlar. Kuleyi aldıktan sonra direkt çıkmam lazım. Şimdi buraya Rakan geliyor. Arkasında da Kindred var. Büyük ihtimalle bunlar beni alacaklar gibi. Evet, kesin öldük. Yapacak bir şey yok buna. İnhibitör alma imkanı da olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Adamlar şu an her taraftan ittiriyorlar. Ben de midden ittireyim. Bizim Lilia yine öldü. Yani şu an karşıdaki Kindred arkadaşlar oyunu taşıyacak gibi. Adam on dokuza beş gidiyor zaten. Kim öldü başka? Malzahar da öldü. Oyun gitti gibi. Ben soru vermesem arkadaşlar dört kişi verdiği için oyun bitti. yirmi dokuz K hasar atmışım. Oyunu kaybetsek de Sinsi Pençe'yle Renekton'un ne kadar güçlü olduğunu görmüş oldunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Light has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down.